Yunanistan'ın Başbakanı Venizelos, İngiliz ve Fransız askerlerinin desteğiyle bin dokuz yüz on yedi yılının Haziran ayında Kral Konstantin'i tahtından indirerek savaş sonrası kazanımlardan faydalanmak istedi. Risk almayı göze alarak Yunanistan'ı Birinci Dünya Savaşı'na dahil etti. Savaşın bitmesinden sonra hayallere dalarak Anadolu'yu işgale kalkıştı. Kuruluşundan itibaren Batılı devletler tarafından siyasi, ekonomik ve askeri anlamda desteklenen Yunanistan'ın bu durumu, milli mücadele sırasında da devam etti. Yunanistan'ın savaşı devam ettirecek herhangi bir ekonomik gücü olmamasına rağmen, gaza gelerek Büyük Yunanistan ve Bizans'ı diriltme hayalleri kurup, emperyalist devletlerin siyasetine alet oldu. bin dokuz yüz on sekiz yılının Şubat ayında, müttefik devletlerin yardımları Yunanistan'a ulaştı. on iki milyon pound İngiltere'den, üç yüz milyon frank Fransa'dan ve elli milyon dolar ise Amerika'dan gelmişti. İngiltere ise Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihine kadar iki milyon pound daha gönderdi. İngilizlerin desteğiyle Batı Anadolu'yu işgale başlayan Yunanistan, ummadığı bir direnişle karşılaştı. Yunanistan'ın Anadolu'da uğradığı hayal kırıklığı, Yunan siyasetini de değiştirdi. bin dokuz yüz yirmi yılının Kasım ayındaki seçimleri, İtilaf devletlerine yakın olan Venizelos'un kaybetmesi ve ardından Kral Konstantin'in geri dönmesi, İtilaf devletleri tarafından verilen destek ve yardımların kesilmesine sebep oldu. Oluşan yeni durum, ekonomik buhranı da kaçınılmaz olarak beraberinde getirdi. İngiltere ve Fransa'nın ekonomik desteğini kesmesi, Yunan maliyesinin altüst olması demekti. Zira Yunanistan'ın büyük bir bütçe açığı söz konusuydu. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi bir yıllarında Yunanistan'ın geliri, o dönemin Türk lirasıyla yüz on beş milyon, gideri ise yüz kırk iki milyon Türk lirasıydı. Mevcut yüz kırk iki milyon liralık giderin elli üç milyonu harp masrafıydı. Yunan hükümeti, Venizelos dönemindeki borcu ödemeyeceğini ilan edince, Yunan para birimi drahmi doksan üç kuruşa kadar düştü. Yunanistan'ın dış yardım almadan ayakta kalamayacağını bilen Kral Konstantin, politikalarda bir değişiklik olmayacağını beyan etti. Tekrar, borçların sahiplenildiği ve ödeneceği açıklaması yapıldı. Kralın güven veren açıklamaları üzerine drahmi yüz yetmiş kuruşa kadar çıktı. Yunanistan ile İtilaf devletlerinin arasını açan bir diğer husus, tedavüle yeni paraların sokulmasıydı. Yunan Maliye Bakanı, Anadolu'yu işgale devam etmek için her ay yüz milyon drahmiye ihtiyaç duyduklarını ve ordunun acil ihtiyaçları için iki yüz milyon drahminin daha tedavüle sokulması gerektiğini savunuyordu. İtilaf devletleri ise böyle bir durum yaşandığında ekonomik desteğin son bulacağını ifade ediyorlardı.
Yunanistan aldığı borçlarla silah alıyor, ancak aldığı silahlarla herhangi bir başarı elde edemiyordu. Dolayısıyla aldıkları silahlar doğrudan doğruya ülke ekonomisini batırıyordu. Yunanistan, ülkedeki ekonomik buhran sebebiyle İtilaf devletlerinin onayını almadan piyasaya beş yüz milyon drahmi daha sürdü. Bu yüzden drahminin değeri iki yüz sekiz kuruştan yüz yetmiş sekiz kuruşa düştü. Yunanistan'da askere alımlar yüzünden azalan tayfa sayısı, asker nakline tahsis edilen gemilerin çalışamaması gibi sebeplerden dolayı deniz ticareti de aksamıştı. Yine yabancı devletlerin limanlarına gidemeyen gemiler, ecnebi kambiyo tedarikinden de yoksun kaldıkları için drahminin değerinin düşüşü arttı. Yunanistan'ın borçları hızla arttı. Savaştan on yıl önce dört yüz milyonu geçmeyen Yunanistan'ın borçları, savaştan sonra altı milyara ulaşmıştı. Yunanistan'ın İngiltere adına nasıl vekalet savaşına girdiği ortadadır. İngiltere, Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru, uzayan savaşın getirdiği ağır ekonomik yük ve toplumsal baskı ile karşılaşmıştı. Savaştan dolayı bitap düşen İngiliz ordusu, Anadolu'da yeni bir savaşı göze alamazdı. İngiliz Başbakanı Lloyd George, Sırp ve Hırvat Krallığı'na Anadolu'yu işgal etmelerini teklif etti. Fakat teklif reddedildi. Daha sonra Sırp ordusunu İstanbul'un işgaline davet etti. Bu teklif de reddedildi. Romenler de İngilizlerin teklifini kabul etmediler. Bunun üzerine İngilizler, Birinci Dünya Savaşı'na geç katıldığı için, savaşın sonunda fazla yıpranmamış olan Yunan ordusunu Anadolu'nun işgalinde kullanıp, kendi istediklerini elde etmeye çalıştılar. Yunanistan, hayaller kuruyordu, ancak sadece bir piyondu. Atatürk, not defterine İngilizlerin bu planıyla ilgili, tarih, İngiltere hükümetinin böyle gülünç bir teşebbüse ümit bağlamasını hayrette kaydedecektir. Maskara bir kavmi, Türkiye'yi istila ettirerek cihangir yapmak, siyasi ve askeri bir gaflet numunesidir, kaydını düşmüştü. Atatürk, Sovyetler Birliği'nin ilk elçisi olarak, milli mücadele yıllarında Ankara'ya gelen Aralov'a ise, İngilizlerin boğazlanmak üzere gönderdiği Yunanları yeniyoruz. İngiliz emperyalistleri bizi yok etmek istiyorlar ama bunu başaramayacaklardır, demişti.